MediaMarkt sunar.
Murat abi, N B A'de normal sezon Orlando'daki formatıyla geri gelecek diye planlanırken dün çıkan bir habere göre yavaş yavaş çatlak sesler gelmeye başladı. Yaklaşık kırk ila elli oyuncunun Orlando'daki formattan rahatsız oldukları haberleri çıkmaya başladı. E, Lig de buna karşılık eğer oyuncular gelmeme kararı alırsa maaşlarını feragat ederek herhangi bir gelir elde etmeden oyun ve ceza vermeyeceklerini ve oynamayacaklarını.
Ama zaten o ceza.
Ekstra bir ceza, yani ben maça gelmiyorum kardeşim dese normal bir lig sırasında bir ceza alabilirdi. Herhangi bir cezası olmayacak, sadece maaşlarını almayacak, almayarak gelmeyebileceklerini söylediler. Biraz karışmaya başladı. Sizce N B A bu baş ağrısı çekmeden başlayabilecek mi?
Şimdi yok, bir şeyler, bir sıkıntılar yaşayacak. Çünkü ben bu oyuncuların kimler olduğuna dair hiçbir ipucu verilmedi ama benim tahminim şimdi kırk elli oyuncu dediğin zaman dört takım ediyor.
Yok, evet. Tabii.
Yani yirmi iki takım çağırıyorsun. Takım olarak baktığın zaman dördü gelmek istemiyor. Bunlar kim bence? Bir kere bunlar iddialı takım oyuncuları değil. Bunlar e, diğerleri de para kazansın, belli sayıda maç oynansın, e, sponsorlardan, televizyonlardan kaybedilen paranın bir kısmı geri alınsın diye kendilerini figüran olarak gören, e, yedi hafta ailelerinden uzak kalmayı e, istemeyen oyuncular. Şimdi e, tabii ki bunu aşmak da kolay bir şey değil. Çünkü bu plan ilk açıklandığında hatırlayacaksın, sekizer tane normal sezon maçı oynandıktan sonra aileler karantinaya alınıp Disney World'da E S P N Wide World of Sports tesislerine girebilecekti. Şimdi uzmanlar sekiz takım yerine on altı takım ve ailelerin olmalarının riski iki misli değil, dört beş misli arttıracağını söyleyince Adam Silver da haklı olarak sekiz takım kaldıktan sonra aileleri alacağız dedi.
Playoff'tan sonra.
E bu da yedi hafta demektir. Yani e, şimdi figüran olduğunu bilen birisi, şampiyonluk iddiam yok, yedi hafta ailemi göremeyeceğim, yeni bir bebeği olabilir, yani ne, her şey olabilir.
Her şey olabilir.
O çatlak sesler bence bunlar. Ee, bir de tabii ailelerle yine ilgili olarak orada iki buçuk ayı geçirmek istemiyorlar.
Karantina için.
Yani e, Disney World'dan izin istiyorlar.
Hiçbir sosyal hayat olmadan.
Yani askerde nasıl hafta sonu izini olur. Ama şimdi N B A'in bu kadar kararlı ilerlemesinin sebebi dünyanın başka hiçbir yerinde olmayan bir tesis yakalamış. Üç tane, en az üç tane Oyuncular Sendikası'nın, N B A yetkililerinin onayladığı salonun var bir kere. Onun dışında lokantalarım var, oyun salonlarım var, golf sahalarım var. Golf çünkü çok önemlidir N B A'ciler için biliyorsun.
N B A'cin, evet.
E, her şey var. E, orada kal kardeşim iki buçuk ay. Hayır yani o, ha, o zaman da tamam yani para benim için önemli değil de şey yapma. Ama hem çünkü çok ciddi para kaybedecekler hiç oynanmazsa.
Çok ciddi tabii.
üç milyar dolar yani.
Çok ciddi.
Ee, hem o paranın ben işte iki milyara yakınına geri alayım.
Hem de oynayamayayım.
Hem de ah, istediğim gibi gezeyim. Şimdi burada bak, Adam Silver'la bence David Stern arasındaki en büyük fark ne biliyor musun? Adam Silver şu ana kadar yaşadığı zorlukları iyi aştı. Yani Çin özellikle çok önemli bir testti.
Kesinlikle. Çin, e, Donald tabii Clippers'da e, Donald Sterling
Hiç şey vermedi. Donald Sterling. Ama şimdi burada David Stern olsaydı birinci kuralı ürün zaten zarar görecek. Ürünün daha fazla zarar görmesine hiçbir şekilde izin vermiyorum derdi.
kesinlikle.
Adam Silver bunu diyemedi daha.
Orada Murat abi size araya girip hemen sorayım. Acaba ligin ceza uygulamaması, çünkü David Stern geleceksiniz zorunlu kılıyorum diyebilecek bir e, commissioner'dı. Acaba Adam Silver biri gelirse ve e, kötü bir senaryo gerçekleşirse ligin risk altına girmemesi için bu e, sizin tercihiniz, sizin seçiminiz, gelmezseniz paranızı kazanamazsınız yoluna mı gidiyor acaba?
Şimdi Adam Silver'a da şu şeyi verelim, hakkını verelim. David Stern böyle bir problemle daha önce hiç karşılaşmadı.
Karşılaşma.
Şimdi İtalya'da bile Sağlık Bakanı'na, Başbakan'a davalar açılıyorsa korona yüzünden, o, olası orada bir şanssız gelişme dışında N B A, N F L'in o e, beyin sarsıntısı skandalına harcadığı paranın elli mislini harcar.
Aynı şey. Kötü bir şeydi.
Çünkü bu önceden bilinen bir şeydi.
Tabii. Siz planladınız, siz oynattınız.
Yani N B A'in sonu olabilir maddi olarak. Ondan Adam Silver'a o konuda da e, biraz hak tanıyorum. Ama ürünün kalitesinin aşağıya düşmemesi için başka şeyler düşünmesi lazım.
Doğru.
E, şimdi yaşlı çalışanlar için işte Gregg Popovich, e, Alvin Gentry, Mike D'Antoni çok ciddi bir sağlık geçmişiyle ilgili e, rapor ve araştırma yapacak.
D'Antoni. Rapor.
Belki orada genç de olsa e, olağanüstü bir kontrolden, yani astronot kontrolünden, <laughs> astronotları biliyorsun çok acayip şeylerden geçiriyorlar.
Geçmez. Evet.
Akciğer, kalp. Çünkü siyahi oyuncular da biliyorsun çok iyi oynuyor. Tak diye bazen yani onların e, doğuştan kalpte bir takım şeyleri oluyor. Böyle bir araştırma yapıp onları da sağlama alıp biraz yükü üzerinden atıp, şimdi öyle bir şey yapıp yine bir terslik olursa e, tıbbi deneyleri yapan, tıbbi testleri yapanlar da sorumluluğun altına giriyor.
Doğru.
Çok riskli, baştan da söylemiştik ama e, şu çizgiyi koruyorlar şu ana kadar. Beyzbol yok. Irkçılık olayları, herkes çok gergin. Halkın spora ve rahatlamaya, entertainment'a ihtiyacı var. Ve biz yani para için değil, halkımızı mutlu etmek, rahatlatmak için de bunu yapıyoruz.
Mutlu, mutlu etmek için. Kesinlikle Murat abi. Ben de yani kim oynamak istemiyordur diye kendime sorduğumda kontrat senesinde olmayan, çünkü eminim kontrat senesinde olan oyuncular oynamak istiyordur.
Yani onlar <laughs> onlar da doğru söylüyorsun.
Kontrat senesinde, evet. Kontrat senesinde olmayan e, veteran ve iddiasız takım oyuncuları birebir bence, e, çünkü hiçbir motivasyon yok. Yani niye gidip oynayayım ki sorusuna bir cevap yok. Yani Steven Adams'ı örnek aldım mesela. Kontratına da baktım. Daha bir senesi var. Seneye yirmi yedi milyon dolar kazanacak. Oklahoma City Thunder'ın hiç beklenmeyen bir başarısı vardı bu sezon ve playoff'a kaldılar. Çok büyük ihtimalle kalacaklar sekiz maç sonunda. Ama şampiyonluk şansı sıfır. Yani şimdi Steven Adams olsanız neyin altına gireyim ben, niye bunu oynayayım sorusunu kendi kendinize sorarsınız. Her insan sorar. O açıdan o, o oyuncuları motive etmek de hakikaten e, çok güç. Söylediğiniz gibi Murat abi, burada ligin belki de oyuncularla beraber bu işin kendilerinden veya yani daha büyük bir iş olduğunu, bunun bir sosyal sorumluluk projesi gibi olduğunu kabul edip hem de Amerika'da şu anda olan olayları da düşündüğümüz zaman hakikaten protestoların devam ettiği, çoğunun aslında barışçıl oldu. Çünkü biz sizle geçen hafta yaptığımızda agresif protestolar biraz daha fazla sayıdaydı. Şu anda biraz onlar daha barışçıla döndü. Bu dönemde tüm halkın bir araya gelmeye ihtiyacı olan bir olaya, bir e, spor olayına ihtiyacı var. O açıdan N B A için
Barışçıl'dan döndü çünkü sonuç alıyorlar.
aynen öyle. Sonuç alınmaya başlandı.
Yani.
Ee, o açıdan
NASCAR Car Racing'de Confederate bayraklar kaldırıyor.
konfer <laughs> geçen hafta anlattım tesadüfen.
Sen anlatmıştın. Ya tarihi bir olay bu.
Tabii inanılmaz bir olay.
Çünkü onun e, izleyicisinin, meraklısının yüzde sekseni o eyaletlerden.
Aynen öyle ve de o bayrağa çok sahip çıkan insanlar
Ya onu kendi bayrağı olarak görenler var aralarında.
bile var.
Amerika'nın normal bayrağını kabul etmeyip benim bayrağım o diyenler var.
Özellikle güneyde ve o bölgede çok var. O açıdan sonuçlar alınmaya başlandı. Böyle bir momentumun olduğu bir dönemde yine ama herkesi bir araya getirecek bir spor olayı çok faydalı olacaktır. O yüzden biraz daha Söylediğiniz gibi motive etmek çok güç. Belki de oynatmak da çok güç ama bunun bir sosyal sorumluluk olduğunu Adam Silver'ın aşılaması gerekiyor. Çünkü eğer bu elli oyuncudan bir büyük kısmı gelmiyoruz derse o sizin ilk bölümde bahsettiğiniz e, asterisk olma ihtimali e, ortaya çıkıyor.
Evet.
E, çünkü güçlü takımlar belki sonucu değiştirmeyecekti. Belki yine Lakers, Clippers, diğer tarafta Milwaukee finale çıkacaktı. Ne olursa olsun, hangi senaryo olursa olsun. Ama e, Utah Jazz'in zayıflamış, Portland'ın e, eğer katılırsa zayıflamış, e, O K C'nin zayıflamış olduğu bir playoff oynandığı zaman hiçbir e, anlamı ve zevki kalmayan bir...
Asterix için en önemli şey bana sorarsan formatta değişikliğe mecbur kalırlarsa.
Evet.
Yani ilk tur üç maç üzerinden, ikinci tur beş maç üzerinden. Çünkü o bir tarih var onların geçemeyeceği.
Ya da ya da e, Anthony Davis e, hastalık kaptı ve seni karantinaya alıyoruz iki hafta dediler gibi bir senaryo ki e, umarız öyle bir şey olmaz.
Korona olursa. Şimdi Keanu Reeves'in bir filmi vardı Gene Hackman'la. The Replacements diye.
Ha, izledim tabii.
Çok güzel futbol filmidir.
<coughs> Evet.
Tavsiye ederiz. Amerikan futbolunu çok güzeldir.
Eğlenceli bir filmdir çok.
Ee, şimdi burada da replacement'lara izin veriyorlar.
D-League'den ve two-way.
Ama şöyle bir sınırlama getirdiler. Bu sene bir kontrat imzalamış olması gerekiyor. Ya D-League'de ya da N B A takımlarıyla.
Evet.
E bu Jamal Crawford'ı alamıyorsun.
Yani Jamal Crawford'ı falan alamıyorsunuz.
Euroleague'in yıldızlarını alamıyorsun.
Alamıyorsunuz.
Şimdi bence bu biraz e, neden bu karara vardılar? Büyük bir ihtimalle Oyuncular Sendikası biraz bastırdı ama şimdi atıyorum.
Sistemin içinden. Evet.
Beyin fırtınası. Replacements, tamam mı? Michael Jordan. Bir geri dönme hikayesi.
O olmaz da anladım yani daha Tracy McGrady mesela <laughs> gibi daha genç.
Anlatabiliyor muyum? Ya Michael Jordan basarsan damarına gelir buraya.
O artık
<laughs> Yani hangi takım? Wizards. Wizards olabilir. Chicago yok. E zaten başka da hiçbir...
<laughs> takım yok tabii tabii onun oynayabileceği takım.
E, Charlotte'ı da almadılar. Onun oynayacağı takım Wizards. Bradley Beal'la birlikte mesela <laughs> Wizards'ı finale taşırsa elli yaşında. Ha?
Yani o elliyi de geçti aslında.
Hayır ama ilgiyi, reytingi, şeyi görebiliyor musun?
Tabii tabii. Ama o söylediğiniz biraz işin şova döndüğü ve işin N B A olmaktan çıktığı bir yer.
Hayır ama sen diyorsan eğer biz milleti eğlendirmek, morallendirmek, işte bu kötü zamanlarda yani adam yirmi beş sene önce çektiği e, görüntülerle beş hafta bütün dünyayı avucuna aldı.
Aldı, aynen öyle. Aynen, hakikaten öyle oldu. Bizim de o beş haftayı çok keyifli geçirmemizi sağladı. Ne kadar özlediğimizi bir daha anladık. Umarız bu çatlak sesler e, aksiyona dönüşmez.
Evet.
Herkes e, gelir ve oynar ve de sağlıklı bir şekilde tamamlanır ama e, ben açıkçası herkesin geleceğini beklemiyorum Murat abi.
Yok, fileler mutlaka olacaktır. Yani iddiasız takımlarda, sen çok güzel bir noktaya değindin. Kontrat e, garantisi olan, belki karısı hamile, belki bebeği yeni doğmuş.
Etrafında bir hastalık olabilir, ailenin içinde.
Et, ailenin içinde evet, yani şunu da düşünüyor olabilir. Annesi, babası veya e, aile yakını çok hasta. Ben oradan iki buçuk ay çıkamayacaksam, e, yani o açıdan fileler olacaktır.
Aynen öyle.
Ben hakikaten dediğim gibi, yani Michael Jordan büyük fantazi, herkes de izler ama o replacements'ı biraz daha geniş tutarlarsa ilgiyi de arttırırlar.
Bence de kesinlikle katılıyorum. Özellikle Jamal Crawford gibi N B A'de seneler geçirmiş ve izleme zevki de yüksek olan ve takımlara katkı verebilecek oyuncular. Yani ben Michael Jordan'lara <laughs> gitmiyorum daha. Euroleague oyuncuları olsun, N B A'de yeni daha bırakmış veya kontrat bulamamış, şans bulamamış oyuncular olsun, onların katılması daha iyi olacaktır.
Ya Michael Jordan'la Son Dansın Sonrası diye bir belgesel.
O oynamaz ki, kaybedeceği işe girer mi Murat abi?
Ha, kaybetmez o.
<laughs>
Bir ayı var. <laughs> Hazırlanmak için.
Hazırlanmak için diyelim, bir sonraki bölümümüze geçelim.
MediaMarkt sundu.